Ay evet, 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 evet. Evet, oda sıcaklığını siz hiç merak etmeyin. Ustanın istediği derecede ayarladık. Aha. E, tamam, ben siparişleri alayım. Altı lahmacun acısız ve e, domateslerin kabukları alınmış olacak. Tamam, ben bu şekilde sipariş vereceğim. Ay ben sarı gazoz tabii ki aldım. Buzlu bardak olmadan içemez mi? Ha, anladım. Ha, yok yok yok. Hayır, ben usta gelene kadar kesinlikle buzlu bardakları her şeyi ayarlarım. Siz ne olur ustaya söylemeyin, olur mu? Çok teşekkürler, sevgiler.
Çiçek. Hayatım geliyor mu adamlar?
Geliyor, geliyor.
Oh şükür kavuşturana. Ya üç ay mobilya ustası beklemek neymiş arkadaş? Memlekette usta mı kalmadı?
Vallahi bu Paşa Usta inanılmaz bir usta. Ya bu adam mobilyalara fısıldayan adam. Ya ben o kadar zor randevu buldum ki Fikri, inanamazsın. Ayrıca Paşa Usta Beyaz Saray'a bile mobilya yapmış bir deha. Trump buna ulaşmak için, randevu alabilmek için araya adam sokmuş.
Ulan Trump kimi araya sokabilir? Yani onun üstünde birisi var mı ki?
Yani Paşa Usta'nın bir asker arkadaşını bulmuşlar, onu sokmuşlar araya Fikri. Neyse beni tutma, benim gidip şu sarı gazozları koymak için buzlu bardaklar hazırlamam lazım.
Bir dakika, bir dakika. Buzlu bardak mı?
<laughs>
Ya kızım montaja kim geliyor? Jennifer Lopez mi?
Paşa Usta'nın yaptığı hiçbir mobilyaya oturmadığın için böyle konuşuyorsun Fikri.
E dur çevireyim oturayım bir.
Ay, dur, dur. Ne yapıyorsun? Hayır Fikri, sen ne yapıyorsun? Bak, onun yaptığı hiçbir şeye o montaj bitmeden asla ne oturabilirsin ne dokunabilirsin. Hepsini tek tek hazırladım bunların. Hiçbirine dokunmayacaksın, anladın mı? Yoksa her şey toplar gider. Bak sakın.
Sen iyi değilsin. İyi değilsin sen. Şu iş bir an önce bitsin de artık kurtulsak.
Evet.
Nerede kaldı bunlar?
Gelirler şimdi. Geldiler, geldiler. Fikri, ah Fikri geldiler. Ne yapacağız? Ne yapacağız Fikri, ne yapacağız? Kapıyı açacağız. Ah, tamam. Ay, dur, dur. Ben buzlu bardakları hazırlamadım. Ya bana kızarsa?
Kızım saçmalama. Gelir gelmez adamlar gazoz mu içecekler? Bir dur. Ya abartmayın bu kadar ya. Kim olabilir ki bu gelenler?
Çekilsene evladım. Ahirete göçmüş ruh muyuz, içinden geçelim. Kıymık gibi durmuşsun kapıya. Sen.
Kusura bakmayın.
Ustam, oda sıcaklığı nasıl?
Yelle. Yelle. Tamam, tamam, tamam. Şimdilik münasip, tamam.
Efendim, ben sizin gerçekten mobilyalarımızı yaptığınız için, bu işe buraya geldiğiniz için gerçekten çok teşekkür ederiz.
Ay. Korktum ben, bir şey sandım küçücük. Ha, söyle.
Huzurunuzda olduğumuz için çok şanslıyız.
Tamam, eksik olma, tamam. Sağ ol evladım.
Oldu.
Hoş geldiniz ustam. Gözümüz yollarda kaldı vallahi.
Kalır. Kalite böyle künefe gibidir. Biraz beklemeyi öğreneceksiniz.
Bende yüksek şeker var da.
E, bu arada siz Trump'a da mobilya yapmışsınız.
Yapmadım. Nereden çıktı be? Yapmadım. Niye yapayım? O gudubet karısı yüzünden yapmadım. Geldi bütün her şeyi bozdu. Bütün asabımı bozdu. O gün toplattık masada böyle montaj yapacağız. Bir girdi içeri.
Bu First Lady.
Ne first lady'si be? O second bile olamaz. Nereden first lady? Hayret bir şey. Geldi bütün şeyimizi bozdu. Selam vermeyi öğrensin önce o. First lady'miş.
Görmemiştir belki.
Beni mi? Zangoç gibi oturuyorum orada. Nerede görmedi meymenetsiz? Bal gibi de gördü.
Sakin ol ustam, sakin ol. Değmez bunlara, boş ver.
Aynen öyle. Siz hiç canınızı sıkmayın.
Ne sıkacağım be ona canımı. Neyse bütün aletler her şeyler alındı mı?
Her şey hazır, her şeyi istediğiniz gibi dizdik efendim şöyle.
Ala, ala. Başlayalım o zaman. Zek, matkap.
Efendim ben içerideyim. Bir ihtiyacınız olursa seslenin.
Kızım git tamam, niye izin alıyorsun?
Olur mu?
Ben anaokulu öğretmeni miyim? Git tamam.
Özür dilerim. <laughs>
Ustam, matkap.
Mat, matkap haydi. Koy hadi artık koy.
Ee, ustam ne kadar sürer montaj?
Ben ne kadar istersem o kadar sürer montaj.
Ben de onu soruyorum işte, ne kadar sürer yani?
Zeki toplan. Toplan!
Aa, ustam hayırdır, ne oluyor?
Çık, çık!
Ne oluyor? Durun.
Bu kocana sor. Garip kılçık suratlı kocana sor. Baykuş kocana sor. Benim ustalığım sorguluyor oraya. Gel, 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 gel. Devamlı konuşuyor yanımda.
Sorgulamadım ya, ne zaman bitecek dedim.
Sana ne Fikri? Sen ne yapacaksın bu bilgiyle Fikri?
Yani şu soruyu bize Tarkan bile sormadı yani, öyle söyleyeyim size.
Aa, Tarkan'a da mı yaptınız mobilya?
Bana bak, ben otuz beş yıldır bu işin içindeyim. Benim vidasını sıkmadığım bir tane ünlü yok. Sen kimsin acaba ya? Beni konuşturuyorsun. Çık şuraya.
Ee, şey, çok gerçekten... E, Fikri e, ne yapsın efendim, onu affetmeniz için ne yapsın?
Affetme mi?
Merhamet dile.
Merhamet mi dileyim? Çiçek?
Ya Fikri bana bak. Ben bütün bu apartmanın tüm komşularıma, herkese hava attım bu adam gelecek diye. Eğer bu iş patlarsa bu koltuğun yerine gelecek o kötü koltukta yaşamaya başlarsın, tamam mı?
Gidiyorum.
Hadi gitmeyin, gitmeyin.
Paşa ustam, cahillik ettim. Merhamet diliyorum filan de. Böyle sesini de şey yap. Tamam.
Dizde çökeyim mi?
Çök.
Çiçek?
Ne çiçek Fikri, hadi çök.
Biraz böyle ağlamak falan gibi şeyler. Tamam.
Ustam, ee, kusura bakmayın.
Hı? Hı?
Sizin işinize engel oldum. Merhamet diliyorum.
Mühim değil. Hadi Zeki. Matkap.
Efendim ben içerideyim. Bir ihtiyacınız olursa seslenin.
Tamam. Kızım git devamlı babam mıyım ben? Git tamam istemiyorum. Devam sokma.
Tamam efendim.
Allah Allah ne yaparsan yap.
Rahat dur.
Matkap.
Kızım ne rahat ya burada merhamet diledim adamın önünde.
Fikri rahat dur.
Güzel. Yalnız var ya kıymık bile yok yani. Fikri Bey şanslısınız ha. Ardınız rahat edecek. <laughs>
Ustam yardım edeyim mi? Anlarım ben bu işten.
Çek elini ayağını. Ne diyorsun sen ya? Ha? Yine ne konuşuyorsun yine? otuz beş yıldır benim mobilyama kimse dokunmadı. Sen nasıl dokunuyorsun benim mobilyama?
Merhamet.
Kendine gel, hadsiz.
Merhamet.
Çekil.
Ben şöyle bekleyeyim.
Bekle, nerede bekliyorsan bekle. Hayret bir şey ya. Oğlum sen bu sıcaklığı sıcaklığı kontrol etmedin mi? Yanıyorum ben, daraldım burada. Hararet bastı beni.
Yani biz önden yollamıştık hepsini Fikri Bey. Bu odanın sıcaklığı şu anda tam olarak on dokuz buçuk derece değil mi acaba?
On buçuklu oluyor mu klimada?
Ne diyorsun lan? Buçuk buçuk. Ha? Okala okala. on dokuz buçuğu ayarlamak için camı açıp kapayacaksın, açıp kapayacaksın, ayarlayacaksın. Hayret bir şey. Şu hale bak, ter içindeyim bak. Bak. Atkımı falan tutamıyorum, kayıyorum. Toparlan gidiyoruz, toparlan. Yeter.
Ay ustam yine ne oldu?
Bırakamam ben.
Ne oldu?
Sen de dolaşma, üstüne basacağım senin de küçücük. Çık, gidiyoruz.
Gitmeyin ustam. Ay ne oldu?
Odanın sıcaklığı fazla. Bunları konuşmuştuk Çiçek Hanımcığım.
Hayır hayır ustam ben aynen sizin istediğiniz şekilde ayarladım. Bakın burada da klima da... Ah! Ah, klima bozulmuş Fikri.
Kızım sen, sen de bozuldu. Ne oldu?
Klima bozuk.
Klima zaten tekliyordu ne zamandır kısmet.
Oh, şey ne, ne yapabiliriz ustam, ne yapalım?
O şey beni yerlesin.
Kocanız ustayı yerleyecek.
Ta, tamam.
Nasıl? Ya, nasıl yerleyeceğim?
Ah.
Bayağı.
Ne demek nasıl be? Bir tane mukavva bulacaksın, yerleyeceksin.
Neyle?
Ondan ben öğreteceğim. Bak, yemin ediyorum yapmam normalde kaçıp giderim bak. Senin bu rakun kocan zaten bununla evlisin. Sen zaten imtihandasın, hayatla imtihandasın yani. Evet. Yoksa bak bir de böyle dolanma cik diye basılır üstüne bak. Devamlı her yerdesin, oyun hamuru gibisin bak. Sakin ol.
Şey, ay ustam, şeyler, mobilyalar şöyle şunların içinden çıkmıştı. Bu olur mu?
Mukavva olur.
Hah.
Öf!
Ya olur ama yani e, sürekli bir yerleme olması lazım. Kesintisiz bir yerleme olması lazım.
Sürekli ve kesintisiz bir yerleme Fikri. Hadi bir montaj ne kadar uzun sürebilir benim için?
Ya kızım bu adamlar kim ki onları yerleyeceğim ya? Ne yapmış olabilirler?
Ya lütfen.
Nerede telefon? Nerede telefon?
Dayanamam ben, nerede? Efendim Tarkan. Ama çalışırken arama dedim, işi çalış, çek.
Selam söyle, selam söyle.
Zeki selam var, tamam. Ne, neyi kırdınız ya? Nasıl kırdınız koca koltuğu? Tarkan dansı yaparken mi kırdın? O kuma vurduğun dans o koltuğun üstünde yapılır mı? Ama yani kırılmaz ki koltukta be. E tamam. Tamam. Ağlama tamam. Tamam ben gelir yap. Yaparım tamam ağlama hadi. İn koltuğun üstünden. İn. Bu nedir ya? Tamam koltuk önemli falan da bu da megastar yani. Ağlıyorum ağlıyorum. Ben gerçekten uğraşamam. Tarkan Tevetoğlu engelle.
O zaman ben yerliyorum.
Ee, ustam, paşa ustam.
Ya yeter ya.
Ee, ben içeriye ustamlardan.
Tamam git Allah'ını seviyorsan git. İzin alma. Ne yapıyorsun ya arkamdan arkamdan gel şuraya. Niye arkamı yerliyorsun? Sen niye engel olmuyorsun? Arkam yerleniyor. Böbreğime böbreğime vurdu yani. Ayıptır be. Vallahi sinirleniyorum şu an. Şurada olmasa kendimi gelemeyeceğim. Getir kolçağı getir.
Kolçak.
Hı, çalışalım.
Kolçak.
Harun Kolçak! Allah Allah! Koltuğun kolçağı! Ay Zeki Bey, ne yapıyorsun ya sen? Saçımı başımı yerliyorsun. Bu nedir yine kapı mapı çalışamayacak mıyım? Ben açayım kapıyı.
Ben hemen açıyorum.
Sen geç şuraya!
Ben
Sen yerle! Çiçek Hanım nedir bu?
Çok haklısınız.
Ama hayvan gibi yerleniyorum.
Ama Fikri!
Üstüm başım açıldı.
Ay Fikri!
Daha
Üstünü başını açma adamı sakin.
Ne yapıyor?
Hemen ben kapıyı açıyorum.
Nasıl yerlemek bu ya?
ustam on dokuz buçuk dedi.
on sekiz, bildiğin sıfır derece oldu. Üşüdüm. Yapma! Aç kapıyı sen de artık kim geldiyse Allah kahretsin ya. Alkışlamayın ya siz de şu an. Sinirliyim şu an, alkışlanmasın. Aç kızım.
Açıyorum. Açıyorum.
Yapma.
Geldi mi?
Kim?
Geldi mi?
Kim ya?
Usta geldi.
Ay, ay.
Gelmiş. Ay Paşa Bey, biz sizin hayır hayransızsınız. Aman hayranısınız da.
Ay dediler ki büyük usta gelecek. Dedik ki şu ustayı bir yakından görsek.
Hanımlar, İlginiz için çok teşekkür ederiz. Ama Paşa Usta sadece randevuyla çalışıyor.
Ne konuşuyorsun sen şu an? Hı?
Ama öyle, öyle değil miydi randevu?
Ne sen? Hanımefendiler ta nerelerden gelmişti. Ayaklarınıza sağlık efendim. Buyurun, neler yapabilirim sizin için? Çekik elinde.
Ay kusura bakmayın, şöyle gelebilir miyim? Ee, yani şimdi aslında bu sağlam ama yine de ana olarak siz şöyle vidalarını az sıkıştırsanız da elinizdeyse olmaz mı?
Ee, yeter yelleme artık. Şöyle tam denk getireyim de. Allah seni kahretsin. Hazır mıyız?
Hadi bakalım.
Şuraya da bir tane atayım da şey olmasın.
Utandım, vallahi utandım.
Usta Bey, aslında benim öyle bir kırık çıkık bir şeyim yok ama şu sandığıma bir imza mahiyetinde bir vırıt vırıt yapar mısınız?
Tamam. Neyse tamam.
İşte bu, işte bu. Çok teşekkür ederim.
Ustam imzanızı attınız.
Attım seni, hadi kaytarma, geç oraya. Yelle, az yelle.
Ee, evet. Ee, artık işe döneceksiniz değil mi?
Bu arada atölyeme sizi bekliyorum. Zımpara masam var, o zımpara masasını göstereceğim size. Atölyeme kesin bekliyorum.
Atölyenize şey, e, biz arkadaşımla mı gelelim yoksa beylerimizi de davet edelim mi?
Yani beyleri de getirin. Atölyede hep oduna ihtiyaç oluyor.
Ay vallahi katıldık.
Ay, ay, ay çok güzel şaka.
Peki. <laughs> Peki o zaman e, geldiğimizde atölyenizde şöyle küçük bir zigon sehpa da yapar mıyız?
Sen yeter ki gel, seninle oturma grubu yaparız. <laughs>
Ay.
Vallahi oturma grubu deyince keyfe geldi adam.
Ece, evet.
Sen yerler misin lütfen?
E, haydi bakalım.
Lütfen yerle.
Hanımlar öyle değil mi? Artık ustamız bizim işe dönmek durumunda. Haydi.
O zaman e, biz şey bekliyoruz, e, numara varsa, e, bir de hangi tarihte e, orada bulunalım babında.
Kart ver, kart ver. Tamam. Numaralarım var, numaralarım var.
Teşekkür ediyoruz.
Haydi bakalım.
Kolay gelsin.
Değil mi?
Rica ederim, rica ederim.
Son bir...
Yok, sen gelirken atölye kutunu da getir. Tamam.
Oldu, teşekkürler.
Görüşürüz. Ah, vallahi keyiflendim, keyfim yerine geldi ya.
Evet.
Seviliyorum be. <laughs> Hadi güzel güzel bir montaj yapalım. Çıkar şu kolçağı.
Ustam ben içeri gidiyorum.
Allah aşkına git be! Bana sorma. Ay anası mıyım, babası mıyım? Her şeyi bana soruyor. Bücür şey ya. Yerle. Öf. Getir kolçağı. Ya, çekici versene çekici. Ver çekici ver.
Biraz daha.
Yap. Yapma, yapma. Ah! Sen hiç mi kimseyi yerlemedin lan hayatında? Hı?
Getir. Çay getir. Allah kahretsin.
Ya ama bu adam böyle sürekli bölünecek mi ya?
Zek! Sakin ol.
Çiçek, kapı çaldı.
Heh. Ha şey lahmacunlar gelmiştir ustam. Tam sizin istediğiniz gibi yaptırdım.
Ama yani lütfen ya.
Yol geçen hanı gibi lahmacunu al, kapat kapıyı lütfen.
Tabii tabii.
Ya Fikri temin beri arıyoruz. Sen niye açmıyorsun telefonu ya? Montaj varmış. İki dakika şunu hemen halledelim. Hadi gidelim hemen hemen hemen. Hemen hadi.
Bir dakika, bir dakika.
Heh.
Ne oluyor burada, bu kim?
Mustafa Usta. Mahallemizin mobilya ustası.
Bir dakika ya. Benim girdiğim eve benden sonra usta giremez. Nedir şimdi bu?
Fikri bir açıklama.
Ben çağırdım lan. Lan sabahtan beri önünde diz çöktüm. Sabahtan beri seni yelliyorum. Kleopatra mısın lan sen? He? Ben çağırdım. Üstelik üstüne üstlük bu kadar para vermeme rağmen kendimi bu kadar ezdiremem. Mustafa Usta'ya mesaj yazdım. O da on dakikada bitiririm dedi.
Ne on dakikası abicim? Sen benim sloganımı bilmiyorsun galiba. Sarı kazoz gelene kadar montajınız bitmiş olur.
Hadi oradan be. Sarı kazozmuş. Daha gazoz yemiyorsun. Kazoz sensin. Bir kere mobilyayı hissedeceksin. Ne diyorsun?
Lan tahtanın neyini hissedeceksin? Tahta, sünger, kumaş. Bildiğimiz hisler. Koltuk ya, ne olabilir Allah aşkına?
Sen boş boş konuşma. Hadsiz. Koltuk benim evladımdır. Bunlar benim evladım.
Ulan bercerden evlat mı olur? Benim iki tane evladım var, ellerinden öper. Bu ne diyor ya? Hadi işimizi halledek de gidelim, rica edeceğim ya.
Aa, koltuğu bulursan işini halledersin. Toparlan!
Toparlan! Bir dakika, bir dakika, bir dakika ustam. Ee, iki katı parasını veririm koltuğu bırakırsan.
Tamam koltuğu bırak gel. Ya, matkabı al gel.
Ay.
Hadi.
Çabuk! Zek! Çabuk!
Çekil dedim lan.
Çabuk çık şuradan! Çık! Çık şuradan! Sen muhatap olma! Sen muhatap olma! Bana bakın! İnsanlık tarihi böyle bitti işte, tamam mı? İşi ehline bırakmazsanız dandik dandik adamı <laughs> bırakırsınız. Siz Allah kahretsin işte. Kahrolun! Kalite düşman! Sen muhatap olma, çık!
Anca ağlarsın böyle işte. Havuç gibi.
Hayır!
Ay ama hayır. Ama bu bardaklar falan hazırdı.
Ya yenge sen niye bu kadar telaşlanıyorsun? Rica edeceğim ya. Zaten ürün mamul burada. Ben iki dakika çocukları çağırırım. Bunları tak tak monte ederim. Sen hiç merak etme. Çocuklar! Çocuklar! Gelin bakalım, gelin bakalım.
Hayatım bir şey olmaz. Bak mobilya aynı mobilya. Delikleri de var. Sadece montaj yapılacak değil mi ustam?
Ya sen ne diyorsun? İki dakikada hazır olacak. Bizde var. Bizde var. Sürat var. Surat yok yenge. Sen hiç merak etme. İki dakikaya hazır.
Ay öyle mi diyorsun Fikri?
Hadi, hadi. Oktay perçem çak. Bir tane daha çak. Oğlum adam gibi çak. İtalyan menteşeyle şöyle çekyata bile çevirebilirim istersen bak istersen bunu.
Ee, yapıyorsunuz değil mi?
Bir dahaki gelişimde inşallah yaparım. Bak işte bitti bu kadar ya. Sarı kazoz bile gelmedi. <laughs>
Gerçekten.
Ustam ya eline sağlık. İyi ki aramışım seni.
Ne demek? Ne demek?
Ee, ben ücretini vereyim.
Lütfen, lütfen. Peşin alıyoruz. Çok teşekkür ederim. Hadi çocuklar. Acilen bizim çıkmamız lazım yenge. Bizim nakliyat işlerimiz var. Hadi çocuklar.
Hadi.
Hadi.
Bak.
Hadi bakalım. Hadi ekip gibi ekip işte. Ha. Ha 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 ha.
Kolay gelsin, eline sağlık. Gördün mü?
Ay.
Sana dedim. Adam iki saattir oyalanıyor burada. Yok kendini yeğliyor.
Gerçek.
Gel otur hayatım.
Aa, Şuraya bak.
Ama güzel koltukmuş ha, rahat.
Güzel değil mi? Dedim sana.
Vallahi.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.